Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok e, tatlı bir modelle sizinleyim. Bu şekilde boncuklu, gerçekten yine namaz tülbentlerine çok yakışacak bir tülbent. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Biz zaten alt kısma zürafamızı çektik. Şimdi ikinci sırası için ipimi kesmedim ben. Burada ipim üç sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Aynen bu şekilde. Ee, öncelikle şöyle bir sayalım bakalım kaç tane yapmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört tane zürafa çekeceğim arası için. bir, iki, üç, dört çekmişim. Şöyle beşinciyi de yaptım. Beşincinin ucuna geri dönüyorum. Ve üç tane pırpır yapıyorum burada arkadaşlar. Şöyle bir, iki ve üç. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Aynı yöntemle beş tane zürafa çekiyorum arası için. Herkesin yapabileceği türden bir model arkadaşlar. üç, dört, beş. Beşinciye geri dönüyorum. üç tane pırpır yapıyorum. Aynen alt kısım bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ben iğnemi ipime takayım. Tekrar geliyorum. Alt kısım bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bir zürafa arasında beşinciye üç tane pırpır yaptım. Geri döndüm. Şimdi boncuklarını tek e, eklemek için ipimi takıp geliyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada bir zürafa daha var. Ona atıyorum. Zürafamın içine geri dönüyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Şuradaki pırpır kısmına tekrar atıyorum. Yine şurada geri döndüm. Bir tane pırpır da burada yapıyorum.
Ve şu ortadaki pırpırımıza da atıyorum. Tekrardan buraya geri dönüyorum. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Şöyle siyah boncuklarım var. Siz dilediğiniz renkteki boncukları kullanabilirsiniz. Şöyle bir tanesini ucuna alıyorum ve sabitliyorum. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada bu üçüncü zürafamıza atıyorum. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Yine aynı yöntemle arkadaşlar. Buraya bir pırpır yapıyorum. Pardon, zürafa yaptım. Zürafamın ucuna attım. Buraya küçük bir pırpır ve şuradaki pırpırımın ucuna atıyorum. Bakın bu şekilde geri döndüm. Buraya da küçük bir pırpır. Şöyle yine bu tarafa atıyorum. Şu ortadaki pırpırımın ucuna tekrardan geri döndüm. Yine şöyle bir boncuk alıyorum. Burada dilediğiniz boncukları kullanabilirsiniz. Yine şu alt kısma atıp modelim bu şekilde oluyor. Gerçekten harika bir model arkadaşlar. Karışık durabilir ama gerçekten şık oluyor. Tülbent kenarlarına çok yakışır. Aynen bu şekilde oluyor arkadaşlar. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.